Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Resmi adıyla Kenya Cumhuriyeti, Afrika kıtasının doğusunda yer almaktadır. Kenya denilince akla ilk olarak safari gelmektedir. Bunun dışında derin deniziyle scuba dalışları için de tercih edilen bir ülkedir. Ülkenin Masai Mara bölgesinde balon safarisi yapılmaktadır. Kenya hayvan çeşitliliği bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Nakuru Ulusal Parkı'nda flamingoların dışında 450'den fazla kuş çeşidi vardır. Başkent Nairobi, ülkenin en gelişmiş şehridir. En eski insan fosilleri Kenya'da Turkana Gölü çevresinde bulunmuştur. 200 milyon yıl öncesine ait fosil kalıntılarının olduğu ülkede, tarih öncesi dönemden dinozor ve timsah kalıntıları da bulunmuştur. Kenya'da görülmesi gereken yerlerin başında, Kenya kuş ve yaban hayatı türlerinin koleksiyonlar halinde bir arada bulunduğu ulusal müze gelmektedir. Afrika kabilelerine ait bilgilerin bulunabileceği ulusal arşivler de görülmesi gereken diğer mekandır. Başkent Nairobi'nin merkezinde Hindistan Bankası binasında yer alan müze ve sanat galerisi, resim ve fotoğraflarla Kenya tarihine ışık tutmaktadır. Mombasa, Kampala demiryolu hattında işleyen Lunatic Delish Express'in inşaatı sırasında çekilen fotoğrafların yer aldığı Demiryolu Müzesi, Büyük Orta Kubbesiyle dikkat çeken Jamia Camii ve Vahşi Yaşam Afrika Fonu tarafından desteklenen, nesli tükenmekte olan Vahşi Rothschild zürafasını artırmak amacıyla çalışan AFU Zürafa Merkezi, ülkede görülmesi gereken yerler arasındadır. Ülkede açlık ve terör nedeniyle ciddi bir güvenlik sorunu vardır. Ülke halkının ekonomik anlamda rahat olmaması sağlık sorunlarını da berberinde getirmiştir. Bu nedenle Kenya'ya gitmeden önce Sahra altı Afrika'da başkent Nairobi haricinde yaygın olarak görülen sıtma hastalığına karşı önlem amaçlı sarı humma ve sıtma aşısı yaptırılması gerekir. Haftanın her günü Atatürk Havalimanı'ndan Kenya'nın başkenti Nairobi'ye direkt uçak seferleri bulunmaktadır. Direkt uçuşlar 6 saat 35 dakika sürmektedir. Aktarmalı uçuşlarda ülkeye varış süresi yaklaşık 10 saattir. Hava alanından şehir içlerine taksi, toplu taşıma ve araç kiralayarak geçilmektedir. Genel olarak tropik iklimin hakim olduğu Kenya her zaman ılımandır. Kenya'ya seyahat etmek için en uygun dönem Aralık, Ocak ve Şubat aylarıdır. Özellikle safariye katılmak isteyenler içinse çok çeşitli hayvanların bir arada görülebileceği en iyi dönem Temmuz sonu ile Ekim başı arasındadır. Kenya'nın başkenti Nairobi'de suç oranı yüksektir. Bundan dolayı saat 20'den sonra yaya olarak yalnız dışarı çıkmak veya şehri dolaşmak tavsiye edilmemektedir. Ülkede hijyen sorununa karşı içme suyunun pet şişelerde satılan sulardan karşılanması önerilmektedir.
Trafiğin soldan aktığı ülkede trafik kurallarına pek uyulmaması ve altyapı yetersizliği nedeniyle araç kullanırken dikkatli olunması gerekmektedir. Ülkede taksimetre uygulaması olmadığından taksi kullanmadan önce pazarlık yapılması önerilmektedir. Müslümanların yoğunlukta olduğu Mombasa ve Malindi hırsızlığın en az olduğu bölgedir. Kenyalıların büyük çoğunluğu AIDS hastalığına sahip olarak doğmaktadır. Bu nedenle ülkede ortalama yaşam süresi çok uzun değildir. Genel olarak ülkede açlık ve terör nedeniyle büyük bir güvenlik sorunu vardır. Ülke genelinde konaklama, yemek fiyatları ucuzdur. Kenya'daki hemen hemen her markette peruk reyonu bulunmaktadır. Bunun nedeni ise Kenyalı kadınların genetik olarak saçlarının uzamamasıdır. Kenya'da iklim ve hava durumu. Ekvator üzerinde yer alan Kenya, yükseklik nedeniyle ılıman bir ülkedir. Ülke genelinde tropikal iklim görülmektedir. Ülkenin kuzeyi ve kuzeydoğusu yarı çöl durumundadır. Sıcaklık değerleri denizden yükseklik durumuna göre değişim göstermektedir. Kıyı şeridinde sıcaklık ortalaması 27 dereceyken, dağlık bölgelerde 16 derecedir. Ülkenin kıyı kesimlerinde sıcaklık ve nem değerleri fazlayken, iç kesimler kıyıya göre daha ılımandır. Ülkenin orta kesiminde Nisan-Mayıs ve Kasım-Aralık olmak üzere iki yağmur mevsimi ve Ocak-Mart ve Haziran-Ekim olmak üzere iki kurak mevsim yaşanmaktadır. Kenya'nın ekonomisi, Kenya elverişli iklim koşullarıyla tarımsal üretimde kendine yeten sayılı Afrika ülkesinden biridir. En önemli tarım ürünlerini kahve ve çay oluşturmaktadır. Tohumlarından böcek ilacı yapılan pire kapan otunun dünyadaki en büyük üreticisidir. Bu aynı zamanda önemli bir gelir kaynağıdır. Diğer tarım ürünleri ise mısır, buğday, şeker kamışı, patates, tatlı patates, manyok, sebze ve meyvelerdir. Hayvancılığın da yapıldığı ülkede sığır, koyun, keçi, domuz, kümes hayvanları yetiştirilmektedir. Başlıca endüstri kollarını besin, kimya, dokuma, deri, plastik, ayakkabı, sigara, basım yayın, metal ve petrol arıtma oluşturmaktadır. Doğal kaynakların sınırlı olduğu ülkede kozalaklı bambu ekvatoral ormanlardan yılda 1 milyon ürün elde edilmektedir. Ülke ekonomisinde en önemli mineral karbonatın yanı sıra mermer, kireç taşı, yakut ve tuz da doğal kaynaklar arasındadır. Kenya'da din ve inanç, ülke genelinde en yaygın din Hristiyanlıktır. %82 oranındaki Hristiyan nüfusun %23'ü Katolik, %47 Protestan ve %11'i de diğer mezheplere mensuptur. Ülke içinde en yaygın ikinci din İslamiyet'tir. Müslümanlar nüfusun %11'ini oluşturmaktadır. Bunların dışında yerel ve diğer dinlere inananların yanı sıra hiçbir dine mensup olmayan küçük bir grup da vardır. Kenya mutfağı, Kenya mutfağının en önemli malzemesi pirinçtir. Kahve, çay, mısır, buğday, şeker kamışı, pirinç, tropikal meyve ve sebzeler gibi tarım ürünlerinin mutfağa etkisi olmuştur.
Pirinç hemen her öğünde kullanılırken, tropikal meyveler de oldukça fazla tüketilmektedir. Kenya mutfağının en bilinen yemeği ise ıspanak ve kavrulmuş soğandan oluşan sukuma wiki adındaki yemekleridir. Pilav adını verdikleri bir diğer meşhur yemekleri etli ve patatesli pilav yemeğidir. Kızarmış ete verilen isimle nyama choma, Kenya'da çokça tüketilmektedir. Mısır ve fasulyeli yemekler de en çok tercih edilen yemekler arasındadır. En çok tercih edilen tatlı çeşidi ise mandazi olarak bilinen lokma tatlısı çeşididir. Kenya'nın çayı ve kahvesi dünyaca ünlüdür. Mutfakta süt ve şekerle kaynatılan çay en popüler içeceklerindendir. Kenya'nın ulusal diğer içeceği ise yerel biralar ve sodaların dışında şeker kamışı içkisi olan Kenya Gene'dir. Kahve likörü olan Kenya Gold, baldan yapılan geleneksel bira, Uki ve mısırdan üretilen Chang'a da ülkenin yerel içecekleri arasındadır. Kenya'dan alınacak hediyelik eşyalar. Kumaş, tekstil ve parlak dokuma pamuğun dikdörtgenlerle renklenmiş bir peştemal türü olan kikois, zebra desenler ve oymalar, antika, el sanatları, boncuklar ve mücevherler, lastik işçilikleri, lastik sandaletler, oyuncaklar ve geleneksel sepetler, Kenya'dan alınacak hediye seçenekleridir. Ayrıca ülkenin dünyaca ünlü çay ve kahvesi de alınacak hediyeliklerinden başında gelmektedir. Kenya'nın festivalleri, Kenya'da her sene Mart ayında Nairobi Doğu Afrika Sanat Festivali gerçekleştirilmektedir. Dünyanın dört bir yanından turistin katıldığı festivalde 3 gün boyunca müzik, tiyatro, müzik, moda, edebiyat, mimari, heykel ve geleneksel el sanatları sergilenmektedir. Dini bayramların önemsendiği ülkede halkının büyük çoğunluğunu oluşturan Hristiyanlar, Paskalya Bayramı'nı, Müslümanlar da Ramazan ve Kurban Bayramlarını kutlamaktadır. Her yıl yarı çöl bölge, Kuzey Kenya, Maralal şehrinde gerçekleştirilen uluslararası deve yarışları ve festivali, amatör ve acemilerin yanı sıra profesyonel yarışçıları da ağırlamaktadır. Genellikle Ağustos ayında düzenlenen festivalde bisiklet yarışları, eşek sürme, çocuk eğlencelerinin yanı sıra günlük deve kiralama fırsatı da vardır. Hint Okyanusu kıyısında Kasım ayında düzenlenen Mombasa Karnavalı, sanatçılar, dansçılar, müzisyenlerin katılımıyla gerçekleştirilmektedir. Kenya kültürünün kutlandığı festivalde seyyar yemek standları kurulmaktadır. Kenya'nın Jamhuri Günü milli bir bayramdır. 12 Aralık tarihi hem Kenya'nın İngiltere'nin boyunduruğundan kurtulup bağımsızlığını kazandığı gün, hem de Kenya Cumhuriyeti'nin resmen kurulduğu tarih olarak kutlanmaktadır. Bugün de danslı geçit törenleri düzenlenirken, aileler genellikle şölen havasında geçen büyük yemekler için bir araya gelmektedir. Ayrıca bu tarihte birçok şehir ve kasaba da kültürel gösterilere ev sahipliği yapmaktadır.